Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S C P yüz yetmiş üç oynayacağız. dört beş gündür video gelmiyor, farkındayım arkadaşlar. Birazcık yani ayağım falan kırıldı. Şeyi anlattım zaten V S T'ye. Yes. Ben çekiyorum yes. Fransa'dayım bir de. Okullar, okula gidiyor mu diye soranlar varsa okula gitmiyorum. E, camdan atlıyorum. Onun resmi şeydi diye V S T. Karakterimi biraz değiştirdim. Hilemi de değiştirdim.
This is your last warning. You have five seconds to comply.
Onun bir sesini kısayım. Heh, tamam kıstım. Q S Y T ile video çekmeyi <laughs> istiyorum da, seviyorum da. Adam artık hileli oynamıyor arkadaşlar. Artık hilesi yok. Robux'lu bir şeyler almış. Neyse de. Biz bir şu S C P'yi atlatsak mı kankişko? Ben kanka demeyi sevmiyorum ya. Hadi gel. Gelemez ki. Evet. Öpüşüm. S C P ile öpüşme. Bu arada yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Noel güncellemesi. Ne oldu? Ne oldu? Ben karakterimi bayağı bir değiştirdim ya. Ne oldu? Bu arada ben Belcimi'yi falan yasakladım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çok zorbalık yapıyor B S G T olmayınca. Bayağı bir zorba bu arada. Çattı Eymen falan diyordu arkadaşıyla. Sonra korkmuştu. Hayır dedi. O beni banlayacak falan dedi. Neyse. Akşama misafirler gelecekti, yazı var. Bitirebilir miyim? Tamam ama çıkma. Ama çıkma. Tamam ama lan çıkma. Ama ama çıkma yazacağım. Ama çıkma. Kaç dakika sürer? Kaç dakika? Kaç dakika sürer? Okey olacak ama neyse. Kaç dakika sürer? Kaç dakika sürer? Kaç dakika? Cevap yok. Delta'nın nasıl kurulduğunu ve indirmemi için. Ne?
Havında yazsan. Bırak da yazsan. Tamam bırakalım da yazsan ya. Bırakalım da yaz bari. Eğlenirim ben birazcık. Küçük olsa da eğlenirim ben. Birazcık olsa da eğlenirim ya. Bir saat veya iki saat. Yuh. Neyse arkadaşlar. Biz bir şu yazıyı bitirene kadar ben bir A F K olacağım. Bye. Arkadaşlar şu anda bayağı bir oldu. Ben şu anda mavi görüyorum. Gözlük taktım biraz ya. Vallahi gözlük taktım da. Oyun sesini açmaz olaydım. Oyun sesini açmaz olaydım ben ya. Heh. Şu anda mavi görüyorum. Bayağı kötü çıkarttım. Mavi olunca oyun bayağı bir kötüymüş. Çıkmış mı? Ha. Oğlum nasıl çıktın ne sen? Bırakalım'a girmiş olabilir mi? Bir dakika. Bence Bırakalım'dadır. Demin e-postamı görmüş olabilirsiniz ama inşallah görmediniz. Gözüm. Ha. Hayır. Burada bir şey çıktı. Benim yazım böyledir. He, tamam. Karakterimi hatta yakından göstereyim. Diyeceğim gösteremiyorum. Böyle bir karakterim var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonic resimli böyle bayağı bir iyi kombin yaptım. Vallahi birazcık zor oldu bunu yapmam. Bu videoya toplamda iki like gelirse, iki like ve bir abone. Bak bayağı bir indirdim şu anda. En son yarım bu. Artık yükseklere geçeceğiz. Arkadaşlar yükseklere geçeceğim bu videodan sonra. Yüzümü göstereceğim. Bir abone ve iki like istiyorum. İki like olsa da olur. iki like iki like ve bir abone geldiği zaman altı yedi yedi abone var ya da beş. Bir abone geldiği zaman direkten atacağım yüzümü. Arkadaşlar yüzümün tamamını. Bakın tamamı. Tamamı. Bütün her şeyi dahil.
Bekliyorum, bekliyorum. Aslında bir örnek verebilirim kıyafetten. Bunlar değil. Aslında ücretsiz eşyaları oyunundan da alabilirsiniz. Ben R B savaşlarından şu kılıcı aldım. Kreatör Challenge'da. Bakın arkadaşlar. Bunu kopyalarsınız artık. Roblox Kreatör Mücadelesi. Birincisi. İkincisi Roblox Kreatör Mücadelesi. Yine aynı. Bu yine aynı şey. Birazcık farklı. Aynı. Böyle şekilde, bu şekilde arkadaşlar. Ben şey yazıp göstereyim buraya. Kreatör. Bir dakika ben geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Bunu yazacağız. Creator Challenge yazacağız. Bunlar çıkıyor bunların. Böyle hepsini yapın. Şu bakın şu dördünü yapacağız. Sadece çıkan ilk dördü yapacağız. Bir Creator, Roblox Creator Mücadelesi, Roblox Creator Mücadelesi, Creator Challenge O S, Roblox Creator Mücadelesi. Bu kadarcık. Hani başka oyun yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece bunlar. Ne ya? Roblox Kariyer Merkezi oynayabilirsiniz. Onda bir şeyler veriyor bedava. İlk kişi bırakalım da G S Y T'yi bekliyorum ya. G S Y T gelmiyor. Hmm. Şu anda bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Çevrim içi diyor. Çevrim dışı çıktı demin ne? Çevrim içi. Asıldım kaç yazdığına bakmayın arkadaşlar. Bayağı bir eski işli. Artık bu eski. Bana tebrik olsun. Şimdi EYMENGS de. Yakın düşünmeyeyim. Böyle bir görünüşüm var arkadaşlar. Bayağı bir değil mi ya? Bayağı bir iyi görünüşüm var. Bir dakika, ben profili düzenleden birazcık yakınlaştıracağım. Oha! Bin Robux ne? Bin Robux ne? Bu? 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 Ha, bu tam oldu. Bu tam oldu.
Buton. İleri. Kaydet, böyle kaydet. Heh, profil resmini değiştirdim tekrar. Aa, bizim Spike nerede duruyor bu arada? Nerede duruyor dediğimde tamamen Spike'a dönüştüm. altmış beş Robux bu arada, gerçekten yemin ediyorum ki bayağı bir kısa yani. Robux, Robux olanlar bunu alabilir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Dediğim gibi iki like, iki like ya da bir abone. Bir abone gelmezse onu üç like'a çevireceğim. üç like yapacağım. Bugünlük videom bu kadardı. Yarın bye.